Canlar, herkes vloguma, kanalıma, aileme hoş geldi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız iyiyim. Bir haftadır sizlerle birlikte görüşemiyoruz. Video çekmiyorum. Yani aslında çekesim var, bir de çekmeyesim var. O durumlardayım. Bugün günlerden de çarşamba. Ve biz iki gün sonra uçuyoruz. <laughs> Biraz heyecanlıyım. Afganistan'a uçuyoruz. İki günümüz kaldı. Çok heyecanlıyım. Şimdi ee, vlog başlattırayım dedim. Sizi de habersiz bırakmayayım dedim. E, şimdi Käsebrete yapacağım. Bretelerim vardı benim. E, dün almıştık. Brete almıştık iki tane. Onları üzerine kaşar koyup fırına koyacağım. Käsebrete olacak. Ve iki tane börek almıştık. Börek e, şu ailenin böreklerinden almıştık. Onlar var. Böyle çocuklarla bir kahvaltı yapacağız. Eşim de işte. Ee, şimdi biz dün e, Primark'a gittik. Biraz gezdik. D M'e falan gittik. Alışveriş yaptık. Afganistan'a birlikte alalım diye. Onları size bir göstereyim ben. Ondan sonra bugün ne yapacağız? Makyaj çantamı toplamak istiyorum. Yani yenimi yanıma ne alacağım diye onları düzenlemek istiyorum. Bavulu düzenledik. Bavulu size gösterebilirim içine koyduklarımızı. En sonda iki tane Handgepäck kaldı. Yani iki tane e, şey alacağız. E, sırt çantası, bir tane de el çantası alacağız. Onların e, şeyleri kaldı. Onları düzenlemek kaldı. Onlar da ya perşembe günü yaparız ya cuma sabahı yaparız diye düşünüyorum. Çünkü çok kıyafet almayacağız yanımıza. E, ben sadece iki tane kıyafet alacağım. Ee, o kadar. Çünkü geri kalanını oradan almak istiyoruz. Hem yanımıza yük olmasın diye, hem orada başka kültür olduğu için, yani böyle başka kıyafetler giyindikleri için oradan almayı tercih ettim. Çünkü buradan getirsem yanımdan belki hoş bulmazlar, belki güzel kaçmaz orasının kültürüne diye oradan almayı tercih edeceğim. Ee, çocukları da aynı şekilde oradan alacağız, eşime de. Yani hepimiz kendimiz için e, sadece iki tane kıyafet alacağız. Oraya vardığımızda Allah kısmet ederse oradan alışveriş yapacağız kendimize. üç haftalık zaten geçiyoruz. üç haftalık Afganistan serüvenim, serüvenim olacak. Neyse, çamaşırlarım da durdu. <laughs> Çamaşır makinem çalışıyordu. Daha bir tane posta çalıştırmam gerekiyor. Umarım Afganistan'a yani iki gün sonraya kadar bütün çamaşırlarım biter ve eve geldikten sonra üç hafta sonra çamaşır yıkama problemim olmaz diye düşünüyorum inşallah. Şimdi evet, bizi özlediniz mi çocuk sesleriyle? Aldıklarımızı hemen göstereyim size. O kadar çok şey değil ama göstereyim dedim. Okay. Şimdi Primark'tan bir tane böyle sırt çantası aldık. Bunu eşim aslında e, Bunu aslında eşim e, işe gidiyorken de kullanabilir. Ama bu aslında hani bize ihtiyaç olarak Afganistan'a alındı. Bunun içine işte bizim e, çocukların ihtiyacı olan şeyleri falan dolduracağız. E, kocaman büyüklükte. Hem de ihtiyacımız olan, içi de güzel. Bunu aldık. E, bunu eşim aslında yani geri Almanya'ya geldiğimizde de günlük olarak, yani işe giderken kullanabilir. Bunun fiyatı yirmi bir euro canlarım. Bunu aldık Primark'tan. Sonra ee, Azra'ya böyle bir tane yemek kutusu aldık. Bunun içine ee, uçakta veya yanımızda işte böyle meyve kesip koyacağım. Hem onun e, iştahını açar böyle <laughs> Hello Kitty'li diye. O yüzden o yüzden bunu aldık. Bunun fiyatı da altı euro canlarım. Çok hoş değil mi? Çok güzel. Ondan sonra çocuklara atıştırmalık olarak böyle crunchlerden aldım. <clears throat> Yanımızda bulunsunlar diye. Aa, bunlar şimdi M D M'e geçti canlarım. Eşim kendisine bir tane deo aldı orada kullanabilmek için. Yine saç spreyi ikimiz de eşimle beraber orada kullanabilmek için. Yani orada benim kullandığım e, markalar var mı diye bilmiyorum. Eşim de aynı şekilde düşünüyor. O yüzden kendimize ikimiz de kullanabilmek için Gul'den böyle şampuan aldık. Bu Gul'un, Gul nasıl okunuyorsa işte güzel e, şampuanları var. Bunu aldık. Orada kullanalım diye. Bakıyorum annem, sen oyna.
Bak, bak.
Okay, good yaptın. Sonra kendime bir tane beyaz oje aldım. Aslında bu beyaz oje e, French yapabilmek için. E, bilerek böyle aldım. Çünkü French yapan ojeler böyle hmm, katı oluyor. Beyaz oluyorlar. Ama diğer ojeler böyle iki defa üzeriniz, üzerinden geçmeniz gerekiyor. O yüzden French olanını aldım Essence'den böyle bir tane. E, ojeleyeceğim tırnaklarımı gidiyor ki. <laughs> O yüzden bunun da numarası sıfır bir You Are Fine. Böyle bir tane beyaz oje aldım. Bunu sadece yanıma oje olarak alacağım. Çünkü Allah kısmet ederse kaşlarımı, kirpiklerimi, dudaklarımı ve tırnaklarımı orada yaptırmak istiyorum. Dudaklarıma kalıcı ruj yaptırmak istiyorum. Kalıcı e, kaş yaptırmak istiyorum. Biraz şuralarım seyrek olduğu için. Ve kirpik. Bakalım. Allah kısmet ederse. Sonra çocuklara yanımıza bulunması için şöyle ıslak mendiller ee, ve orada kullanabilmemiz için bir tane macun, diş macunu ve bir tane, üç tane de şöyle diş fırçası alın canlarım. Ay.
Azra şunu açtı ya şu anda. Ben e, fırçasına bakmadım kız. Fırçası bakın. Şöyle. Ay çok ince. Bu sürülmez ki. Sadece gerçekten French yapılır bununla. Ay sürülmez ki bununla be. Böyle French yaptım. Üzüldüm şu anda. Ay gerçekten üzüldüm şu anda. Bilemedim. Bilmiyorum. Neyse belki başka fırçalarla kullanırım diye düşünüyorum ama bilemedim şu anda. Neyse üzüldüm biraz. Çocuklara Woolworth'tan şöyle oyalanmaları için uçakta böyle bir tane yazı tahtası aldım canlarım. İnşallah oyalanırlar diye düşünüyorum. Ama sanmıyorum. Çok zor. <laughs> Ee, bunun da fiyatı üç euroydu. Öyle canlarım aldıklarımız. Ay düştü. Neyse e, şimdi ben bir kedi bresi yapayım, kahvaltı yapalım. Çünkü biraz kendime geleyim, enerji toplayayım, yoksa delireceğim. Neyse hadi bresi yapalım. Ne için ben Ne var orada?
Kızlar, canlar, ben arabadayım. Çocukları e, ani bir şekilde görümcemgile bıraktım. Şu anda yoldayım ve ani ya, ani yağış başladı, yağmur başladı. Neyse, olayı anlatayım. E, şimdi ben e, ev doktoruna gidiyorum. Ev doktoru da saat altı buçuğa kadar açık. Saatimiz üç buçuk. E, ev doktoruna gidiyorum çünkü birkaç e, şey yazdırmam lazım. Nasıl derler? E, hap yazdırmam gerekiyor. Ki onları Afganistan'a birlikte alalım diye. Ee, bize yazdırmayacağım hapları. Ee, kaynanama yazdıracağım. Çünkü Alman hapları güzelmiş diyorlar. <laughs> O yüzden e, kaynanama yazdıracağım. O yüzden ben şimdi ev doktoruna geçiyorum. Ee, araba kullanıyorum canlar. Çok da konuşamayacağım. Öyle ani gelişti. Ee, biraz makyaj falan yaptım size. Onları çektim. Öyle güzellerim. Ben şimdi bir doktora gideyim. Hapları yazdırayım. Ondan sonra çocuklarımı alayım. Belki eşimi işten alırım yetişebilirsem. Yetişemezsem de doğru eve gideceğim güzeller. Öyle yani. Size bir update yapayım dedim. Neyse hadi ben kapatıyorum. Kızlar resmen Almanya'nın havası B K. Siz anladınız demek istediğimi. Neyse şurada da şeyim var. Ee, ev doktorum var. Oraya gidiyorum şimdi. Neyse. Hadi kapatıyorum ben. Kızlar, canlar, ben bir üzerimi değiştirdim. Ee, ev doktoruna gittim. İşimi hallettim. Çocukları aldım. Sonra eve geldim. Eşim de işten geldi. Şimdi bir e, alışverişe gideceğiz. İki günümüz var zaten. Çok bir şey almayacağız ama ihtiyaçları alalım diyoruz. Ayaz yine neyse kızlar. Öyle bir update yapayım dedim.
Ve arabayı tekrardan ben teslim aldım. <laughs> Bir hobi ben. Neyse şimdi e, Aldi'den çıktık. E, çok bir şey almadım. İki tane patlıcan aldım. İki tane süt aldım. E, ve yumurta aldım. Başka da bir şey almadım sanırsam. Çünkü iki gün sonra gidiyoruz. İhtiyaç yok. Zaten hepsini evde ne varsa onları bitirmeye çalışıyoruz ki biz gelince bozulmasınlar. Neyse şimdi biz Bahnhof'a geldik. Tekrardan eşim Brot alıyor. Yarınlık için.
Pasta yok açacağım.
Ee, dün zaten pilavım vardı. Pilav yapmıştım dün, etli pilav. Onu bugün yiyeceğiz.
Uçak gidiyor.
Ee, yarın annemgil bize gelecek Perşembe. Hem burası kapalı olduğunu Almanca Alman Almanya kapalı olduğu için bizi hem geçirmeye gelecekler. Cuma günü de gelecekler de yani. Yarın bize gelecekler. Belki dışarı çıkarız, bilmiyorum. Ee, ama ben bu, bu, bu akşamdan bir patlıcan yemeğimi yapayım. Belki akşama e, yani Perşembe akşamına ye, yeninsin diye diye düşünüyorum. Şimdi Bahnhof'tayız. Eşimi bekliyorum. Şey alıyor. Ee, ne alıyor kız? <laughs> Bir çocuk. Bir çocuk on sekiz yaşlarında kardeşine bir tokat çaktırdı da ona güldüm şu anda. Keşke onu çekseydim. <laughs> Neyse. Ee, evet, ekmek alıyor eşim. O zaman da zaten eve gideceğiz. Haydi canlarım. Zamanımızı bekliyoruz gitmek için Urlaub'a, izine. Heyecanlıyız. Evet. Eşim şurada yemek şey alıyor şu anda. Brot alıyor. Ekmek alıyor. Onu bekliyorum. Şimdi güzellerim, ben alacaklarımı hazırladım. Bu arada biz evlere geldik. Ee, bu setting spreyleri ben böyle karıştırdım. Ee, içlerinde az az vardı. Hepsini şuna topladım. Umarım güzel olurlar. Bunu ilk önce koyuyorum. Şu karıştırdım hepsini. Ee, fondöten olarak iki tane yanıma alacağım. Birisi şu Lady Gaga'nın ve Giorgio Armani'ni alıyorum. Şunların ikisini.
Bu arada bu Afganistan'a gelecek makyaj malzemelerim benimle. Hiçbir şey değiştirmek istemedim. Laura Mercier'in pudrasını alıyorum. Gözüküyor mu? Aynen. Ee, Dior'un aydınlatıcısını alıyorum. Ruj olarak ay düştü. Banana Beauty'den alıyorum ve Maybelline'in şunlarını alıyorum. Ve M A C'ten bir tane alıyorum. Böyle. Ee, kaş olarak M A C'in e, kaş kalemini, Maybelline'in şu renkli e, kaş maskarasını ve renksiz Got to Be'nin kaş maskarasını alıyorum. E, dudak kalemleri olarak Essence'in, Trend It Up'ın, Kiko'nun ve M A C'in alıyorum. Lip gloss olarak sadece Kiko'yu getiriyorum yanımda. E, ve sadece bir tane de bronzer getiriyorum, en sevdiğimi. Evet, çocuğun. Bu da e, Charlotte Tilbury'nin e, bir tane paleti. Sonra sadece bir tane şöyle Too Faced'in e, şeyini, farını. E, iki tane Charlotte Tilbury'den bir tane allık ve aydınlatıcısını getiriyorum. Allık olarak M A C'in allığını alıyorum. Bir tane concealer alıyorum. Şu Catrice'in şu aralar sevdiğim ürünler bunlar. Ee, bir tane Maybelline'in eyeliner'sı, maskarasını alıyorum. Ve kullandığım e, fırçalar işte Hourglass, Essence ve It Cosmetics. Evet, çocukların şeyine uğradık şu anda. Elf'in primer'sını alıyorum. Ee, Maybelline'in şu e, ne o? Ne bu kız adı? Bronzer'ını alıyorum. Ve e, şunları alıyorum yanıma. Ve bir tane açacak. Bu bitmiştir canlarım. Aa, dur. Güneş kremimi koyuyorum şunu. Bunu alacağım. Başka?
Başka?
Başka yok. Sadece bunu alıyorum şu anlık. Yeter. Orada zaten kremler falan var olduğu için krem falan almıyorum yanıma. Ee, makyaj malzemesi olarak bunları alacağım canlarım.
Pondayım.
Neyse, saatlerimiz şu anda dokuza geliyor. Çocukları ben uyuturacağım. Sonra bir yerlere tekrardan açarım. Kızlar, size editten sesleniyorum. Bugün sabah oldu ve biz uyandık.
Sabah hindi.
<laughs> Evet. Saatlerimiz saat on bir. Eşim hala uyuyor. Gece bayağı bir geç yattık.
Odun belki sabah.
Biraz keyfini çıkardık. Çünkü son gecemiz. Yarın tekrardan çalışıyor eşim ve um, hayırlısı yarın Hayırlısıyla yarın yola çıkıyoruz Cuma.
Nasıl
Bugün günlerden de Perşembe. Ben şimdi onu editliyorum. Dün bir şey yapmadık zaten. Çocukları uyuttum ve e, anne baba günü başladı. Saati başladı. O yüzden bu vlogu artık kapatıyorum. Bugün belki tekrardan bir vlog başlatırım ama belirsiz. E, saatlerimiz on bir.
Şimdi geldik.
Evet. Annemler bize gelecek. Belki
Evet, ana kiyo.
belki belki başlatırım başka bir vlog, bilemiyorum.
Ana kiyo gündü.
Ama editten sesleniyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık diğer vloglarda görüşürüz. Bu gelecek vlog artık Afganistan'da mı olur yoksa hala şimdi bugünkü vlog mu olur? Yani belki çekerim bugün, belki yarın. Bilmiyorum ama ikisinden biri ya da Afganistan'da hemen olabilirim. Bilemiyorum. <laughs> Neyse, hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Pasta.
Siz yap Azra.
Pasta. Siz pasta yiyoruz.